Deprem altı nokta bir şiddetinde deprem. Timlerimizi hazırlayalım. Hazırlıklarımızı yapalım. Hadi çıkış yapalım, tamam. Isparta U M K E anlaşıldı. Takım. Anlaşıldı, tamam.
UMKE Merkez anons takibi yapıldı. Vakayı aldık. Hastaneye teslim edip tekrar ikinci vaka için çıkış yapılıyor.
Anlaşıldı.
Afyonkarahisar ve Burdur'dan gelen UMKE üçüncü Bölge ekipleri, Isparta Eğirdir Yukarıgökdere Köyü'nde nefes kesen bir deprem tatbikatına imza attı. Bu tatbikatla ekiplerimizin afet anında sergilediği özverili çalışmalar ve aldıkları eğitimlerin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyoruz. Üç ilin UMKE personeli hayat kurtarmak için sahada nasıl tam donanımlı ve hızlı olduklarını gösterdi ve bu büyük organizasyonla bölge ekiplerimiz arasında da güçlü bir koordinasyon sağlandı.
Çantacı arkadaş. Arabada bir tane daha atel olacaktı. Atel arabada. O, o. Aynen doksan. doksan satürasyon doksan.
UMKE araçları simülasyon bölgesine doğru yola çıktığında her bir görevlinin yüzünde kararlılık ve sorumluluğun izleri vardı. Simülasyon bölgesine ulaşıldığında tüm ekipler hızla pozisyon aldı ve enkaz alanına adım atar atmaz yaralıları kurtarmak için tam bir koordinasyon içinde çalışmaya başladı. Tatbikat süresince her saniyenin önemini, zamanın ne kadar kıymetli olduğunu bir kez daha anladık. Deprem gibi büyük afetlerde hızlı müdahale ve doğru koordinasyon hayat kurtarır. UMKE olarak bu bilinçle her koşulda göreve hazırız ve eğitimlerimizi buna göre şekillendiriyoruz.
Sol göğsüm ağrıyor. Ayağım acıdı. Ayağıma attın, ayağıma bastın, ayağıma. Sol göğsüm ağrıyor arkadaşlar.
Bu tatbikat, afet anında hızlı müdahale kabiliyetimizi ve U M K E'nin kritik önemini bir kez daha ortaya koyuyor. Bu tür eğitimlerle hem bölgesel dayanışmayı güçlendiriyor, hem de afet anında neler yapılması gerektiğine dair hayati bilgiler edinmiş oluyoruz. Bu videoda Afyonkarahisar, Isparta ve Burdur UMKE personelinin deprem ve afetlere karşı hazırlık konusundaki güçlü duruşuna şahit olacaksınız.
Giriş anı.
Görev başında cesaret, koordinasyon ve dayanışma. UMKE olarak her an, her koşulda vatandaşlarımızın yanındayız.